ARİF ÇELEN, KAHYA köyünden. Kethüda köyünden.
Arif amca, neler yaparsın burada?
Vallahi köylerde yatıp duruyoruz şimdi. Bir iş yaptığımız yok. Öyle. Yaşı sorma, yaş gitti.
Tevellüt mü derler? Tevellüt kaç?
38.
38. Maşallah Atatürk'ün
doğduğu zaman, öldüğü zaman.
Evet.
Atatürk'ün öldüğü zaman. Bizim burada bir komşu vardı. Onun annesi de o ara çiğnenmiş. İstanbul'daymış annesi. Hala şey derdi. Annesini Atatürk diye konuşup durardı, rahmetli oldu. 38, evet. Vallahi işte köyün vaziyeti böyle. Köy, eski köy yok. Şimdi seni beni tanıyan yok. Büyük küçüğü tanıyan yok. <laughs> Anladın mı? Herkes kendi bildiğine bir şey söyle bir çocuğa, hiç sen dinlemez bilen. Eskiden öyle değildi. Eskiden hal hatır vardı köyde. Şimdi televizyonda bir yaşlıca bir adam ama geçen gün öldü. Eski dostlar, eski dostlar diye bir araya gelirdik, muhabbet ederdik diye. Birbirimize yardım ederdik diye. Şimdi yok öyle bir şey, arama. <laughs> Ne yapalım işte. Kethüda köyü, Allah razı olsun, seven de var, sevmeyen de var köyümüzde. İşte yolumuz var buraya şarı 35 sene falan oldu açılalı. Şu yol böyle kestime ya, buranda kestime yeni veriyorduk. Şimdi bu yol 35 seneden beri bir defa greyder girdi bu yola. Ne bir hapaz taş döküldü, ne bir gelen oldu, ne giden oluyor. Ne yapalım? İşte bizim şimdiki işte 5-6 seneden beri olan, 7-8 seneden beri olan muhtar işte sebep oldu. Suyumuzu götürme, ne kem kötüyse şu elektrik işlerini halletti köye. Kasaba gibi şimdi köyümüzün elektriği, mahallemizin, her mahallemizin. Bayramları kutlu olsun. Bütün komşuların, bütün köylerin, bütün <laughs> Cide kazasının. <laughs> Ne yapalım, anladın mı? Allah razı olsun hepimizden. Öyle ne yapalım? Şükürler olsun.
Siz Kastamonu'dan mı?
Cide'de.
Cide'den.
Arif amca, şu bu ufak bir bayram hediyesi. Teşekkür ederiz bizi misafir ettiğin için.
Allah razı olsun, sağ olun.
Konuştuğun için.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Görüşürüz Arif amca. Kendine iyi bak.
Şükürler olsun.
Tamam.
Allah razı olsun.
Hayırlı günlerin olsun.
Cümlemizin, cümlemizin, cümlemizin olsun.
Sağlıklı günlerin olsun.